Şunun için bu konuya daldım. Ne diyorum? Bir sene boyunca satacağınız ürünleri satma derdin, derdi sizin sırtınızdan kalkmıştır. İhale suretiyle bir büyük firmanın yaptıracağı işleri siz ben yaparım diye üstünüze aldıysanız, bir sene boyunca üretip de satıp pazarda müşteriye ona intikal ettirip ve onun parasını tahsil edip satmanın büyük derdi sizin sırtınızdan kalkmıştır. İhale kazanmak budur arkadaşlar. Peki on tane firma, on tane firma, konuşmayacaksın değil mi oğlum? Hem geç gelip de on tane firma ihaleye iştirak ettiler. Benim bu konuşmalarımdan sonra ne anlaşılıyor? Var güçleriyle düşük fiyat teklif ederek, yüksek kalite vaat ederek, ne demektir o? Adamların teknik şartnamesinde koydukları bütün normlara, bütün şartlara uymayı vaat ederek, peki daha kısa bir süre vaat ederek veya veya firmanın size iş verecek olan, ihaleye işi çıkaran firmanın tahdit ettiği, sınırladığı süre içinde vermeyi vaat ederek, fakat bu şartlara içinde en düşük fiyatı vererek işi kazanmak. Herkes kazanmak istemez mi siz kazanmak istediğiniz kadar arkadaşlar? Onlar da ister. Peki siz, çok affedersiniz, siz derken sen ben meselesi değildir. Konuşma tarzı böyle olduğu için söylüyorum. Sen bile denir. Sen bu kadar açık gözsün de öbür adamlar armut mu topluyor? Onlar da açık gözlük edecektir. O indirecektir fiyatı, sen indireceksin. O indirecektir, sen indireceksin. Kapalı zarf usulü önce birbirlerinden habersiz yaklaşık bir fiyat verirler. Bu yaklaşık fiyata göre bazıları belli sınır değerlerde vermedikleri için arkadaşlar elimine edilirler. Nitekim bu tasarruf mevduatı sigorta fonunun veya başka özelleştirmelerde görüyorsunuz bunu. Bazıları o kapalı zarfla verilen tekliflere göre hemen ihale dışında tutulurlar. Geriye üç beş kişi bırakılır. üç beş kişi kendi aralarında yarıştırılır. Ve sözlü başlar artık. Açık, şifai bir görüşme, yüz yüze bir görüşme başlar ve herkes fiyatı düşürür, düşürür, düşürür. Demek ki öyle zorlu bir iştir.